Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere bozuk bir fırın ordu kombinasyonu paylaşımı gerçekleştireceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu ordu kombinasyonumuzu Klan Savaş Ligimizin ikinci gününde Arya King klanından All Eyes On Me kullandı. Canlı yayında çok beğenildi. Instagram'da mesajlar geldi. Düzen grubumuzdan mesajlar geldi. Dediler ki Burak Reis, bu ordu kombinasyonuyla lütfen video patlat. Tabii ki ben de sizlere kulak veriyorum arkadaşlar. Bu ordumuzu bugün sizlere sunacağım Allah'ın izniyle. Güzel bir video olacağına inanıyorum. Kombinasyonumuzun detaylarını paylaşalım. 13 tane fırın kullanımı, 5 tane şifacı kullanımı gerçekleştireceğim. All Eyes On Me biraz daha farklı kullanıyordu. Ben birazcık kendime göre monte ettim arkadaşlar. Kelle avcısı aldım, bir tane şifacı azalttım gibi gibi hamlelerim oldu. Bunun yanı sıra koruyucumuzda hayat taşı ile birlikte öfke taşımız var. Bu ikili fırınları coşturuyor. 5 tane kahraman canlandırmamız var. Zaten kahramanlar çok güçlü. Bu 5 tane kahraman canlandırmayla birlikte çıldıracaklar. Genellikle koruyucu, kraliçe ve şampiyon için canlandırma kullanacağımı belirtmek isterim. Ara ara tabii ihtiyaç olursa barbar kralı da kaldırırız. Her şeyimiz hazır. Haydi buyurun, savaşlarımız başlasın. Belediye binası dış tarafa monte edilmiş, görünmezlikle kuşatılmış, bayağı bir sıkışık bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi koruyucuyu seçiyorum. Hangi alandan savaş yapmamız en mantıklısı? Cehennem kulelerinin bu arada tekli olması beni çok mutlu etti. Ateş atarım bir oraya bakıyor, bir buraya bakıyor. Aslına bakarsanız nereden başlayalım? Şöyle yan taraflı başlasak bence kıyak olur. Koruyucumu attım, şifacıları bıraktım. Şöyle birer tane fırın gönderimi sağlıyorum. Açık alana doğru yaydım arkadaşlar. Burada öncelikle bir koruyucu yürüyüşü yapmamız gereken noktadayız. Birazcık bir temizlik yapmam lazım ki görünmezlik kulesinde o alandan aktif edip ekmeğimize bakacağız. Şimdi görünmezlik noktasını aktif etmiş bulunmaktayız. Koruyucumuz yan tarafta. Şuraya bir iskelet attım. Bir tane görünmezliğimi harcadım. Koruyucu ölmeden bir orada hayatta tutalım istedim ve bu konuda da başarılı olunca bekleme aşamasına geçtik. Okey. Şimdi biraz sağ taraftan destek verip koruyucuya da birazcık takviye sağlıyorum. Koruyucumuzu kaybedersek hemen kendisine tekrardan bir destek sağlayacağız. Şuralardan da fırın gönderimi yaptıktan sonra Barbar Kral, Kraliçe ve Süper Duvar Kırıcımı attıktan sonra birlik fırlatıcıyı da gönderdim. Şimdi alt taraftan da hemen bir fırın gönderimi yapıyorum arkadaşlar ve süper duvar kırıcı ile birlikte koruyucumuz ilerleyişini sağlıyor. Merkez taraftaki duvarı açamadık. Şu an ordu gayet makul bir şekilde ilerleyiş içerisinde. Kahramanımız öldüğünde hemen destek sağlayacağız. Şuradan şampiyonu atıyorum ve şampiyonun özelliğine bastım. Roket mızrak devreye girdi arkadaşlar. Roket mızrak devreye girdikten sonra arkadan bir süper duvar kırıcı attım. Şampiyonu sol tarafta kaybedersek ne yapacağız? Hemen kahraman canlandırmayla canlandıracağız. Problem yok. Koruyucunun özelliği zaten pasif özellik. Bastım gitti. 5 tane kahraman canlandırmamız mevcut. Şampiyon ölünce hemen kaldırıyorum abi. Sol taraftan verim almaya devam ediyorum.
Ölecek, tekrar kaldıracağım bak. Öldü, tekrar kaldırdım. Artık bir görünmezlik atalım çünkü orada yardım çığlıklarımıza gelen bir asker yok arkadaşlar. O yüzden şampiyonu kaldırdım. Arka taraftan gıdıklamaya başladım. Merkezde kraliçemiz var. Şurada bir koruyucu kaldıralım arkadaşlar. Koruyucu öfke versin, hayat taşı sağlasın ve biz de buradan ilerleyişimizi sağlayalım. 3 tane kelleyi de atmayı ihmal etmişiz. Onu da arkadan temizlik askeri yapalım. Şampiyon ilerlemeye devam ediyor. Bu savaşta genellikle şampiyon veya koruyucu kaldırmaya odaklı oynayın arkadaşlar. Aksiyon figürünü devreye soktum. An itibariyle sol taraftan bir kelle attım. Şampiyonu tekrar kaldırdım. Koruyucunun öfkesi ve hayat taşı ile birlikte ilerleyişini sağlarken minyonumu da gönderiyorum. Çatır çutur 3 yıldız alıyorum. Ulan barbar kral al lan, ölme lan sen de. Kıyamadım ha, seni de kaldırdım. Savaşın son dakikası, seni de kaldırdım birader. Birinci savaş bu şekilde. Haydi buyurun devam edelim. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzenle karşı karşıyayız arkadaşlar. Tekli cehennem kuleleri dış tarafta donatılmış. Belediye aşaması da bu şekilde. Şimdi belediyenin orayı açıp belediye binasını alsak aslında büyük bir rahatlık olur bizlere. Ama bir yandan bütün kahramanlar orada. Belediye de hayvan gibi sıkacak. Beni birazcık korkutmuyor değil arkadaşlar. Beklemedeyim. Tekli cehennem mi üst taraf mı? Üst tarafı tercih ediyorum. Hemen koruyucumu atıp şifacılarımı attıktan sonra fırınlarımı yan taraflara kayacak şekilde gönderip kelle avcısı desteklerimi de sağlıyorum. Kellelerle öncelikle şampiyonu aldım. Şimdi minyon prensi temizliyorum ve koruyucu buradan selamın aleyküm yürüyüşe başladı. Barbar krala doğru hemen bir kelle avcısı daha pasladım. Şimdi artık rakip kraliçe kaldı. Fırından gelen ateşlerimiz bu noktada kahramanları hayattan bezdirdi arkadaşlar. Ve belediye binasındaki görünmezliği de yavaş yavaş açmaya yakınız. Yan taraftan da şöyle fırınlarımdan gönderimler yapıyorum. Belediye aşamasındayız. Belediyenin görünmezliği aktif oldu. İskelet büyümüzü şurada kullandım gitti. Belediyenin oradaki seken top gitsin, onunla odaklansın. Biz de hemen aradan dereden belediyeyi çıkartalım arkadaşlar. Derken belediye binasını da an itibariyle temizlemeyi başardık. Barbar Kral, Kraliçe ve birlik fırlatıcıyı da sahneye sürdüm. Hemen arka taraftan şu şekilde fırınlarıma destek vermeye devam ediyorum. Süper duvar kırıcımı attım merkeze doğru. Klan kalesi çıktı arkadaşlar. Bir tane fırında merkeze bıraktım ve bir tane daha süper duvar kırıcı attım. Şampiyonu da yan taraftan savaşa sokmayı başardım. Şu pasif özellik koruyucudan bir gitsin abi. Zaten kullanılmıyor dediğimiz gibi. Şampiyonda gözüm roket mızrağını çok önemli, çok kritik bir noktada kullanmak istiyorum. Merkeze kral geldi. Ağır savunma etabındayız. Görünmezliği de aktif etmiş olalım. Şampiyonumuzun birazdan özelliğini basacağım. Merkez aşamada aksiyon figürünü de devreye soktum arkadaşlar. Ve şampiyonun da tilki ile birlikte yürüyüşü devam ederken şöyle bir artık özelliğimizi basalım. Şampiyonumuza bir adet görünmezlik atıyorum. Merkezde bomba gibi ilerleyişimiz devam ediyor.
Roket mızrak devreye girdi ve roket mızrağın devreye girmesiyle birlikte monolit temizliğini de sağladık. Şampiyonumuz sol tarafta. İlerlesin abicim. Üst tarafa bakalım. Şampiyon ölsün, görünmezlik atmayacağım. Kahraman canlandırmayla canlandırırız. Evet, bu alanda öldü. Hemen kahraman canlandırmayı atıp seken top kısmına getirmeyi başardım. Üst taraftan zaten köyü yardık arkadaşlar. 4 tane kahraman canlandırmamızla alt tarafı da mahvedeceğiz. Tekrardan şampiyonumuzu kaldıralım. Sabaha kadar büyüm var kardeş. Sabaha kadar. İstediğiniz kadar öldürün. O yüzden benlik bir problem yok. Kasırga vesaire burada tutulduk. Minyonumu atacağım herhangi bir alan bulamadım. Kraliçe koruyucu hayatta. Kralı kaldırmıyorum. Yine lan kıyamadım lan. Oğlum ben her savaş elimde büyü artınca galiba kıyamayıp barbar kralı kaldıracağım. E diğerleri de kalsın ya. Zaten kralı kaldırmam da birazcık işin şovu arkadaşlar. İki savaşta bombastik oldu. Buyurun 3. savaşımızla devam edelim. Agalar, sesteki cızırtılardan dolayı tekrardan özür dilerim. Diğer hesapta iki savaş hakkım vardı. Oradaki iki savaş hakkını yaptıktan sonra montaj esnasında fark ettim. Annemlere geldim. Burada kulaklık getirmediğim için normal telefon kulaklığından video çekiyorum ve unutmuşum, direkt kulaklıkları kulağıma takıp mikrofon varmışçasına konuşuyorum abi. Bir baktım çok fazla cızırtı gelmiş. Buraya kadar kimler dayandı, kimler izlediyse yorumda bir yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdi BG06 hesabından savaşımı yapacağım. Son savaşımızı yapıp kapatalım. Aynı ordu kombinasyonu. Hiçbir farklılığımız yok. Direkt savaşımıza geçelim. Burada da iki savaş hakkım kalmış. Bir tanesini yaparım muhtemelen. Belki de videoyu sessiz aldınız. Benim ağız hareketlerimi görüyorsunuz sadece. Farklı bir düzen geldi. Şansımıza yine tekli cehennem kuleleri var. Şimdi koruyucumuzu üst taraftan başlatalım. Nereden başlatalım? Belediyenin oradan başlayalım abi. Ateş atarların direkt arkasından 10 numara verimimizi alırız. Şöyle hemen fırınlarımızdan gönderim sağladıktan sonra bir tane kelle avcısını bırakıyorum. Rakip kahramanı burada direkt erittik. 10 numara 5 yıldız. Şimdi buradaki temizlikler yapılırken üst taraftan da biraz fırın gönderelim ki üst taraftaki görünmezliği de aktif edelim. Kafamız birazcık rahat etsin. Belediye binasını alma konusunda çok rahatız. Çünkü belediyeyi direkt alalım diye adam dışarı bırakmış neredeyse. Etrafında doğru düzgün savunma yok arkadaşlar. Buranın temizliğini de yaptıktan sonra şöyle yan tarafa biraz daha fırın bırakıyorum. Görünmezliği aktif etmeye çalışıyorum. Açıkçası bunu da paylaşalım. İskelet görünmezlik de yapabilirim ama çok da gerek yok diye hissettim. Şuradan bir süper duvar kırıcı atalım. Yavaş yavaş kahramanlarımızı yönlendireceğiz. Bir fırın daha bıraktım. Oradaki görünmezliği aktif ettikten sonra kahramanlarımızı atmak bizler için daha doğru olacaktır ve fırın gönderimi de yapmaya devam ediyorum. Oradaki seken top buna izin vermeyince oraya bir de iskelet attım. Şimdi koruyucumuz buradan ateş atarları almaya başlarken görünmezliği sonunda aktif ettik. Buz golemler geldi. Etti. Hemen kralı atalım. Kraliçemizi gönderelim ve birlik fırlatıcımızı gönderelim. Klan kalesi askerlerini sol tarafta koruyucumuz temizliyor. Abi 3 yıldız ya. Ya buradan daha dönüş yok. Şu pasifi de hemen aktif hale getirdim.
Kralımız ölecek. Kralımız ölmeden özellik basalım abi. Duvarları bir açalım. Kralımızı da öldürmemiş oluruz. Şimdi yan tarafı görünmez yapacağım ama şöyle bir beklemedeyim. Kral kraliçe orada birleşti. Acele etmiyorum abi. Şampiyonum var. Elimde beklesin birazcık. Kraliçenin de oradan verimini alırken şampiyonu an itibariyle attım. Hemen iki kelle avcısı gönderdim ve direkt şampiyon özelliğine de basıyorum. Merkezde güzel bir şekilde birleştik. Şampiyon da üst taraftan tilkiyle birlikte verim vermekte. Temizlik askerimizi şuradan gönderelim. Kahraman canlandırmayı henüz kullanmadık. Kim ölmüş? Kraliçe ölmüş. Hadi kraliçeye bir can verelim ya. Zaten 3 yıldız geldi. Bir an önce gelsin. Kralı da şurada kaldıralım. Normalde yapmadığımız bir şey. Ama burada kaldırdık. Ön taraftan biraz daha tanklama yapsın istedik. Kral yan tarafa gitti. <laughs> 3 tane kahraman canlandırmayı arttırıp 3 tane de görünmezlik arttırıp bu köyden 3 yıldız almayı başarıyoruz arkadaşlar. Elimizdeki büyüleri kullanmamıza gerek yok. Ordu gerçekten mükemmel ötesi. Yani tekli cehennem görürseniz zaten bu orduyu direkt yapıştırın. Çoklu cehennem kulelerinde de dikkatli olun. Çok fazla çoklu cehennemin yanına bulaşmadan fırınlarınızla başka etaptan verim almaya bakın. Hani çoklu cehennem etabına Barbar Kral, Kraliçe, Şampiyon bunların yönlendirmesini yaparsınız. 6 tane büyü arttırdık abi. 6 tane büyü arttırdık. İkili ikili olarak sayarsak yani doğru düzgün büyü kullanmadık kardeşim ya. Vallahi kralı kaldırmasak yine 3'tü. Videomuz inşallah hoşunuza gitmiştir. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.